seksen sekizinci Bölüm. Ümeyye bin Halef artık serbestti. Kendisini zorla Bedir'e kadar getiren ve bir türlü peşini bırakmayan Ebu Cehil, kanlar içinde başsız vücuduyla serilmiş yatıyordu. Bundan sonra da dönüp Mekke'ye gitmesine karışamazdı. Zaten herkes canının derdine düşmüş haldeydi. Ancak bu defa gitmesine Müslümanlar izin verecek miydi? Bu hengamede savaş meydanından kendini kurtarıp dışarı atabilir miydi? Kelimenin tam anlamıyla bir can pazarının orta yerinde bulunuyordu. Kaçanlar vardı, kovalayanlar vardı. Yerde yatıp inleyen, can çekişen insanlar vardı. Kimi esir ettiğini bağlamakla, kimi yatırdığını boğazlamakla, kimi öldürdüğü adamı soyup zırhını, elbisesini ve silahını almakla meşguldü. Yaralıların, başı kesilenlerin feryatları göklere yükseliyor. Kanlar içinde serilmiş bulunan develerin, atların acı sesleri insana ayrı bir ürküntü veriyordu. Akan kanlar Bedir sahrasını kızıl renge boyamıştı. Tanınmadık bir insan değildi Ümeyye. Onu gördüğü zaman "Bırakın gitsin bu biçare" deyip bırakmazlardı kendini. Bir zamanlar Müslümanlara kan kusturma sevdasına kapılanların arasında hem de ön saflarında yer aldığını bilmeyen mi vardı? Bugün Bedir sahrasında canının istediği tarafa rahatça yürüyebilmek hiç kimse için mümkün değildi. Adım başında yatan bir ceset, bir yaralı insan veya hayvan vardı. Bu şartlar altında kaçmak da kovalamak da zordu. Kaçanın ayağı bir cesede takılıyor yahut kaygan hale gelen kanlı toprakta kayıp düşüyor, o zaman kovalayan gelip onun tepesine çöküyor, öldürüyordu. Bunun aksi de oluyor. Kovalayan boylu boyuna cesetlerin arasında yuvarlanıyor, o zaman kaçan ya dönüp onun işini bitiriyor veya uzaklaşıp canını kurtarıyordu. Hemen birkaç adım ötesinde bağırtıla bağırtıla kesilen bir kelleyle karşılaşan Ümeyye'nin dizlerinin bağı çözülmüş gibiydi. Etrafı saran kan kokusunun daha da ürkütücü hale getirdiği bu insan mezbahasından canını sağ kurtarabilmek için Ümeyye pek çok şeyini düşünmeden vermeye razıydı.
Oğlu Ali'nin elinden tuttu. Bir kurtuluş yolu bulabilme ümidiyle ilerlemeye başladılar. Bu arada Ebu Cehil'in yerde yatan cesedine karşı hayatının bütün kiniyle, nefretiyle tüküren Ümeyye, bildiği en ağır küfrü de postaladıktan ve onunla böylece vedalaştıktan sonra ilerlemeye başladı. Savaş meydanının kenarına çıkmaya çalışıyordu. Ancak meydanın neresinde olduğunu bilmeyecek kadar heyecanlıydı. Sağa solu gözetleyip gideceği yeri tayin edebilmek için zaman yoktu. İmkan da mevcut değildi. Bir defa kenara çıkabilse, eline bir deve yahut at geçirebilse, ver elini Mekke diyecek, soluğunu Mekke'de alacak ve ondan sonra bir değil bin Ebu Cehil gelse Mekke dışına bir tek adım atmayacaktı. Ama değil Mekke'ye varmak, sesinin ulaşabildiği birkaç yüz metre ötesine bile sağ salim ulaşabilmek kendisi için büyük bir başarı sayılırdı. Elinden tuttuğu oğluyla cesetlere basmadan, yardım isteyen yaralılara zerre kadar aldırış etmeden, hatta kim olduklarını bilme ihtiyacı duymadan ilerliyordu. Bu sırada yüklendiği birkaç zırhla savaş meydanının kenarına doğru yürüyen bir adamı gördüğü zaman sevinçten çıldıracak hale geliverdi Ümeyye. Ömründe bu derece sevindiğini hiç hatırlamıyordu. Küçük dilini yutup yutmadığını bile kontrol edemedi. "Ey Abdi Amr!" diye bağırdı. Adam duymazlıktan gelmişti. Ümeyye ancak o zaman aklını başına toplar gibi oldu. "Ey Abdülillah!" Adam bu defa döndü. Abdurrahman bin Avf'tan başkası değildi. Onu görünce dudaklarından birkaç kelime döküldü. "Sen misin ya Ümeyye?" Ümeyye bu defa tanıdığına da ayrıca sevinmişti. Böyle bir günde insan tanımazlıktan gelebilirdi. "Bırak o zırhları, tut benim elimden. Ben sana daha fazla gelir getiririm." Hazreti Abdurrahman bir iki demeden bıraktı zırhları. Öldürdüğü adamların silah ve zırhıydı bunlar. Bir köşeye bırakacak, daha sonra gelip savaşa katılacaktı. Ümeyye'nin nefesi genişlemişti artık. Yıllar var ki bu derece korktuğunu ve onun ardından da bu derece sevindiğini bilmiyordu.
Bu derece müthiş bir manzara görmediğine yemin edebilirdi. Hayatından bu derece ümit kestiğini hiç hatırlamıyordu. Ömrü boyunca duymadığı pişmanlığı bugün duymuş, her zaman takdir ettiği Ebu Cehil'e karşı Muhammed'e duyduğunun çok çok ötesinde kızgınlık ve nefret duymuş. Onun leşine fırlattığı tükürükteki hıncı hiçbir Müslümana bakarken ve tükürürken duymamıştı. Ölümün pençesine takılan yakasını çok şükür kurtarmıştı. Esirlik onun için hayata yeniden doğuş gibi geliyordu. Yarın istenilenden fazlasını verir ve canını kurtarırdı. Dünya kadar malın sahibiydi. Bu mal kendini ve oğlunu kurtarma yolunda harcanmayacaksa neye yarardı? Hatta böyle bir günde kendini kurtarıverdiği için Abdülİlah dediği Abdurrahman'a istediğinin ötesinde bağış yapabilirdi artık. Ancak bir de Yesribli arkadaşı Sa'd bin Muaz tarafından verilen habere ne demeliydi? Öteden beri yalan söylemediğini bildiği Muhammed kendisini öldüreceğini söylediyse ve şu anda onun bir adamı tarafından esir edilmiş bulunuyorsa bu defa ölümden nasıl kurtulmalı? Kendisini esir eden Abdurrahman şayet bir zorlama karşısında kalırsa peygamber diye inandığı ve uğrunda her şeyini terk ettiği adama karşı gelip Ümeyye'nin kılına dokundurtmam, o benim esirimdir diyebilir mi? Bir de, evet, bir de sonu gelmeyen eziyetlere, işkencelere uğrattığı Bilal. Şu anda şayet Bilal tarafından görülüverirse o zaman başına açacağı belalardan nasıl kurtulacak? Bilal gidip Hazreti Muhammed aleyhisselama bu adam beni işkenceden işkenceye uğratmıştı. Bunu sen de biliyorsun. Şimdi onu bana teslim etmeni arzu ediyorum derse işin sonu nereye varırdı? Tekrar şaşkına döndü Ümeyye. Doğru dürüst düşünme imkanı hiç yoktu. Bir anda dünyanın en büyük sevincini duyuyor, onun ardından hayatından ümidini kesen bir insan haline düşüyordu. Bu iki duygunun çarpıştığı kalbi hızla atıyor, dünyada tutunabileceği tek dal olan Abdurrahman'ın elini bütün gücüyle sıktığının farkına bile varmıyordu. Şekilden şekle, renkten renge giren çehresini bir aynada görme imkanı olsa, ben bu haldeyim öyle mi demekten kendini alamaz. Bu çehrenin kendisine ait olduğunu bile kabul edemezdi. Bir eli oğlunda, bir eli de Abdurrahman'da olduğu halde ilerlemeye çalışırken, bırakma, sakın bırakma elimi ey Abdülillah, benim sütlü develerim var diyordu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin müezzini Bilal bin Ebi Rebah, savaş alanında elinde kılıcıyla bir sağa bir sola atılıyor, rastladığıyla kavgaya tutuşuyordu. İyi bir müezzindi ama iyi bir savaşçı sayılmazdı. Bununla beraber karşısında Allah'ın düşmanları, Resulünün düşmanları vardı. Müslümanlara hayat hakkı tanımayan, insan gibi yaşamalarına izin vermeyen, Allah'ın nurunu söndürme yarışına giren bir topluluk vardı. Onlara karşı indirmiş olduğu her kılıç darbesi, ruhunda biriken ve bir türlü sökülüp atılmayan acılara, elemlere bir deva gibi geliyor. Gönlüne bir hafiflik veriyordu. Bu yolda öldürülse, parça parça edilse de gam çekmeyecekti. Ancak son bir arzusu vardı. O da Mekke'deyken bin türlü eza ve cefayı kendine reva gören ve sırf Allah'ın birliğine inandığı için dayanılmaz işkencelere uğratan Ümeyye bin Halef'le baş başa bir dövüş yapabilmek. Onun cehennem kütüğünü andıran kocaman vücuduna kılıcını saplamanın zevkini duymak. Onu bağırta bağırta öldürmek. Bir de bunu yapabilirse kendisi için mesele tamamdır. Artık Bedir şehitleri arasına bir de Bilal eklenmiş olsa, onlar gibi can verse gam değil, keder değil. Nasıl olsa zaferin yüzü Müslümanlara gülmüş bulunuyordu. Bilal seve seve böyle bir zaferin kurbanı olmaya razıydı ancak bir şartla. Ümeyye'den alacağını bu meydanda, şanlı Bedir sahrasında almak kaydıyla. Ama bu kalabalık arasında insanın aradığını bulması mümkün değildi ki. Ancak bir tesadüfle karşılaşma imkanı olurdu. Bilal ara sıra, "Allah'ım göster bana Ümeyye'yi, göster bana dinin düşmanını" diyerek niyazını yüce divana arz ediyordu. Birden karşısında el ele tutuşup giden üç kişiyi gördüğü zaman Allahu Ekber diye bağırmaktan kendini alamadı. Önce gözlerini ovuşturdu Bilal. Sonra bir daha baktı, bir daha bağırdı Allahu Ekber diye. Anasından doğalı bu derece heyecanlandığını iddia edemezdi. Hatta hürriyetinin eline verildiği gün bile bu derece sevinip sevinmediğini bilmiyordu. Karşısında bulunan üç kişiden biri Ümeyye bin Halef'ti.
O artık diğerlerine bakmıyordu. Onların kim oldukları hiç önemli değildi. Bilal'in zihni yıllarca evveline ait olayları yıldırım hızıyla süzüp geçerken Ümeyye'nin suratı alabildiğine buruşmuştu. Şu anda Bilal'in sevinci mi, Ümeyye'nin üzüntüsü mü daha fazlaydı? Bunu bir Allah bilirdi. Ümeyye bütün kuvvetiyle Abdurrahman'ın elini bir daha sıkarken kontrol edemediği acayip bir sesle, "Sizin süte ihtiyacınız yok mu ey Abdülillah? Size bol bol süt veren bir sürü deve verebilirim. Yeter ki hayatımı kurtarın" demek istiyordu. Fakat süt değil, hiçbir şey peş peşe Allahu Ekber diye bağırıp duran Bilal'i susturacağı, durduracağı benzemiyordu. Elindeki kana bulanmış kılıcı havada kavisler çizerken Bilal, "İşte Allah'ın düşmanı, küfrün elebaşısı Ümeyye bin Halef. O kurtulursa ben kurtulmayayım" diyerek bağırdı. Ümeyye çocuktaki saf bir merhamet dileğiyle Abdurrahman'a, "Yalvarırım bizi bırakma" derken gözlerini Bilal'den ve elindeki kılıçtan ayıramıyordu. Bilal için öldürülmesi pek lüzumlu olan Ümeyye, Abdurrahman için iyi bir gelir kaynağıydı. Bu sebeple "Ya Ümeyye'nin leşi yere serilecek ya ben mahvolacağım" diye bağırmakta olan Bilal'e bağırdı. "Hey Bilal, bunlar benim esirlerim, onlara dokunamazsın." Dokunmak ne demek? Bilal onları dokunacak değil ki, sadece doğrayacak, sadece parça parça edecek, sadece onları canlarını cehenneme postalayacak. Onları doğru dürüst öldürmeye razı değil ki Bilal. Onlara yaptıklarını bir bir ödetmeden, dünyaya geldiğine de geleceğine de bin pişman etmeden Ümeyye'yi bırakıp gitmek, kusura kalma senin esirlerin olduğunu bilemedim deyip geçmek Bilal'in lügatinde yer almamıştı. Böyle bir şeye rüyasında bile razı olamazdı. Abdurrahman'ın ne dediği, ne diyeceği önemli değildi. Bütün gücüyle boğazının damarlarını çatlatacak bir sesle, "Gelin Allah'ın düşmanı Ümeyye bin Halef burada, o kurtulursa ben kurtulmayayım" diye bağırmaktaydı. Yüzlerce çeşit sesin yükseldiği bir an olmasa, Bilal bu bağırışla Bedir sahrasının öte ucunda bulunanlara bile sesini duyurabilirdi. Bununla beraber sağdan soldan gelenler oldu. Ümeyye'nin etrafını çevirdiler.
Abdurrahman bin Avf bir şeyler söylemek istiyordu. Ama dinleyen yoktu. O sadece hücum edenlere karşı Ümeyye'nin önüne gerilebilirdi. Nitekim öyle yaptı. Ama arkadan, sağdan soldan gelenlere karşı ne yapabilirdi? Bunların her birini durdurabilmesine imkan yoktu. Bu arada indirilen bir kılıç darbesi Ümeyye'nin oğlu Ali'yi tek bacaklı bir hale sokuvermişti. Bu acıklı durumu gören, ciğerparesinin kanlar içinde yere serildiğine şahit olan Ümeyye son derece acı bir çığlık kopardı. Abdurrahman böyle acı bir haykırışı ömrü boyunca hiç işitmediğini yıllarca sonra anlattığı hatıralarında dile getirecekti. Bu durumda hücum edenlere söz geçirme imkanının kalmadığını görüyordu. "Sen artık kendi başının çaresine bak ey Ümeyye, benim yapabileceğim bir şey kalmadı," dedi. Ümeyye için sağdan soldan indirilen kılıçlara hedef olmanın ötesinde yapılabilecek hiçbir şey yoktu. Dünyanın altı üstüne dönse faydasızdı. Kısa zamanda iri bir çam yarması gibi olan vücut kanlar içinde yere serildi. Daha sonra tepesine rastgele indirilen kılıçlar görüldü. "Al bunu da benden, Rabahoğlu Bilal'den" diye haykıran bir sesten sonra indirilen son bir darbeye karşılık Ümeyye de son bir defa kıpırdar gibi oldu. Bunu Ümeyye'nin hareketsiz kalan vücuduna indirilen bir iki kılıç darbesi takip etti. Ümeyye'nin Bilal tarafından görülmesiyle üç bacaklı iki cesedin yan yana serilmesi arasında fazla bir zaman geçmiş sayılamazdı. Ancak bu kadarcık zaman içinde Ümeyye'nin ve Bilal'in zihinlerinden geçenler bütün bir ömrü rahatça doldurabilirdi. Aydınlığa Doğru programımızın seksen sekizinci bölümünü dinlediniz.